Dedik ya, her toplum geçmiş kavimlerden kendinde bir parça bulur. Her Müslüman da o toplumda, geçmişteki o toplumda o rolü üstlenen peygamberden kendinde bir parça bulur, yaşadıkları, çektikleri, ortaya koydukları itibariyle. Hazreti Nuh, Adem Aleyhisselam'dan sonra risaleti en azından kronolojik olarak öğrenebildiğimiz kadarıyla, Kur'an'ın anlattığı kadarıyla ilk Resul olarak Hazreti Nuh'un kavmine bakıyoruz. Özelliği ne? İnsanlık tarihinin başlangıç noktası sayılabilir. Salihleri putlaştıran bir toplumdur. Salihleri putlaştıran bir toplum. Bu ne demektir? İyi insanlar toplumda herkesin ortak olarak iyi dediği, herkesin peşinden gidebileceğine dair karar verdiği kimseler vefat ettikten sonra biraz yüceltilirler. Abartılı bir övgü, abartılı bir övünç ve zaman içerisinde kuşaktan kuşağa bu övme yerini tapınmaya doğru çevirmiştir. Ve Nuh Aleyhisselam'ın kavminde salih insanları, Allah'ın razı olduğu hayatı yaşayan bu insanları ölümünden sonra putlaştırdılar, ilahlaştırdılar. Nuh suresinde Allah Teala kavminin Nuh Aleyhisselam'a karşı olan direncini anlatırken işte bu tefsir kaynaklarında salih insanların isimleri olarak toplum tarafından putlaştırılan bu kimselerin isimleri olarak takdim edilir. Derler ki ilahlarınızı bırakmayın. Vet, Suva, Yavuz, Ye'uk ve Nesir. Bunlardan asla vazgeçmeyin. Böyle bir enteresan dönüşüm yaşanmış. Bu tarihte olan ilktir ama son değildir. Bugün bile yaşadığımız toplumda, bu coğrafyada özellikle Allah'ın dininin yaşanmadığı, hurafelere dayalı dinin daha çok popüler olduğu, hurafelere dayalı dinin daha çok popüler, daha çok revaçta olduğu toplumlarda Nuh Aleyhisselam'ın kavminin bu özelliğinin benzerini aynen yaşıyoruz. Her ilde, her ilçede olmasa bile her ilde bu tür salih insanların ilahlaştırıldığı, putlaştırıldığını bizatihi görüyoruz. Bunun şahidiyiz. Bunun şahitliğini yapıyoruz. İnsanlar Allah'tan isteyeceklerini salih insanların mezarlarına gitmek suretiyle, adeta neredeyse onlardan doğrudan istekte bulunmak suretiyle çocuk mu, tabiri caizse kendilerinin ifadesiyle kaderi mi bağlanmış, evlenemiyor mu, işler mi kesat, ticaret mi kesat, işler mi rast gitmiyor, bir problem mi var? Bu problemin çözümü için başvurulan yerler genelde türbeler. Ve dikkat ederseniz bu tapınma öyle bir noktaya geliyor ki insanlar bir hayvan kesecekleri zaman orada kesildiği zaman kabul edilir düşüncesiyle kesiyorlarsa, ki çoğu zaman öyledir. Çünkü bu tür yerler artık tapınak haline geldiği için bu tür yerlerde mutlaka kurban kesim yerleri de ayarlanıyor. Oranın bakıcıları, oranın yetkilileri, sorumluları oralarda kurbanların kesileceği, rahat kesileceği yerler de yapılıyor. Bunun değişik yerlerde değişik yansımalarını görmemiz mümkündür. Darende'deyken çok karşılaştık.
Dilimizde tüy bitti dedik, bunu yasaklamaya çalışın. Yani burada bir görevli desin ki yazıktır. Kadın geliyor, adam geliyor, Somuncu Baba'nın türbesinin önünde uzanıyor, tomografi cihazına yatar gibi adeta orada çocuk bekliyor. Bunu bizatihi gözlemlediğimiz şeyler. Zaman içerisinde müdahale ettiler, biraz azaldı, yok edildi mi tam emin değilim ama bunu bizatihi gözlerimizle gördüğümüz bir tablo olarak. Orada söz gelimi bir içme suyu var. İçme suyunun içilmesi Hıfzı Sıhha Kurulu tarafından sakıncalı görülmüş, ortak bir karar sakıncalı görülmüş ama insanlar dışarıdan geldiği zaman Mekke'den zemzem götürür gibi oradan insanlar zemzem götürüyor. Kutsallaştırılmış bir su. Niye? Kim dedi diye? Ya Somuncu Baba çok salih bir insan olabilir. Nuh Aleyhisselam'ın kavminin salihleri de zaten salihti. Ama arkadan gelen insanlar, bu kuşaklar bunu yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla ilk salihleri putlaştıran ilk toplum örneği Nuh Aleyhisselam'ın kavmidir ve son değildir. Kıyamete kadar da böyle bir damar devam edecek. Nuh Aleyhisselam'ın kavmine öykünen, onlara adeta özenen, onları geride bırakan, onlarla yarışan, sözüm ona Müslüman olduğunu söyleyen insanlar da maalesef olabilecektir, oluyor da maalesef. Bu bir sapkınlıktır tabii ki. Neticede Allah'tan istenen şeyi bırakın sıradan bir insandan, Allah'tan istenmesi gereken bir şeyi Muhammed Aleyhisselam'dan istemek de aynı sapkınlıktır. Kur'an-ı Kerim zaman zaman buna atıfta bulunur. Bunu yapan en fazla müşriklerdi. Azabı acele getirmesini istedikleri zaman de ki azabın takvimi zamanı benim elimde değil. Siz karıştırıyorsunuz. O Allah'ın elindedir der gibi emirleri Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a verir Allah Teala. Dolayısıyla bu özellik ilk Nuh'ta ortaya çıktı.